Hoş geldiniz.
O diğerleri de gelsin, sizi toplu olarak götürelim.
Geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
İçeri geçiyoruz değil mi abi?
Hoş geldiniz. Allah sizden de yardımcı razı olsun. Allah devletimizden razı olsun. Sağ olsun. Ya Ankara'da abi çok korkunç.
Yukarıya al Serhat, yer yok, yer yok.
Siz de inşallah rahat edersiniz. Hoş geldiniz. Hoş olsun.
Özgür. Sayarsın kaç kişi tam diye. Tam bir sayarsın kaç kişi olduğunu.
Büyüğünü bana ver abi. Ver bana. Al abi.